Kars Devlet Hastanesi Çocuk Acil Servisimize dün 8 tane deli patpat otu zehirlenmesiyle hastamız başvurdu. Deli patpat otu ülkemizin özellikle Doğu Anadolu bölgesinde sıkça görülen, özellikle Kars, Ardahan, Erzurum, Van, Erzincan gibi bölgelerde sıkça gördüğümüz endemik bir bitki türü. Bu bitki tüketildikten sonra hastalarımızda bazı zehirlenme bulguları olabilmekte. Bunlar vücutta sıcaklık, ağız kuruluğu, ciltte kuruluk, onun dışında halüsinasyon görme, nöbet geçirme, taşikardi, kalp ritim bozuklukları gibi bulgular olabilmekte. Bizim de başvuran hastalarımızın 3 tanesinde halüsinasyon görme yakınmaları oldu. Bir tane hastamızda nöbet geçirme semptomları olduğu için çocuk servisimizde yatırarak takibi aldık. Bu bitkinin etkilerine karşı çocuklarımız özellikle bu ilkbahar dönemlerinde dışarıda bu bitkileri tüketmelerine karşı dikkatli olmalarını ailelerimizi uyarıyoruz bu konuda.
Dün akşam bizim çocuğu bitki yemişler, haberimiz yoktu. Çocuklar hastaneye geldi. Sağ olsun bizim yetki arkadaşlarımız güzel ilgilendi. Köyün etrafında çocuklar oynamaya gitmişler, akşamüstüydü. Kazman'da ben geldim, söylediler ki çocuklar bitki yemiş, hemen hastaneye yetiştirdik. Sağ olsun yetkililer de güzel ilgilendi. Şu an durumu iyidir.